Selamünaleyküm arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlere civcivlerime neden yumurta kabuğu verdiğimi söyleyeceğim arkadaşlar. İlk olarak yumurta kabuğunun besin değeri fazladır arkadaşlar. İkinci olarak ise kalsiyum içinde çok var arkadaşlar. İçinde bolca kalsiyum bulundurduğu için arkadaşlar vitamin de bulunduruyor arkadaşlar.
Vitaminli.
Mesela şu civcivimizin kemiklerinin güçlenmesini ve şey yapmasını sağlıyor arkadaşlar. Yani uzamasını sağlıyor, gelişimini sağlıyor.
Civciv.
Bu size şey yaparak arkadaşlar yumurta kabuğu vererek civcivlerinizin gelişimini sağlayabilirsiniz. Şimdi bunu bir poşete koyduk arkadaşlar. Böyle
Kırıyoruz.
şöyle kıvıralım arkadaşlar. Arkadaşlar arsıza vurur gibi vurun. Ama böyle arkadaşlar sopa dayanamadı.
Kırıldı. Sopamıza bir geçmiş olsun dileriz. Küçük bir mini sopamızı aldık. Arkadaşlar şu hayvancağıza bak ya. Arkadaşım sen ne yapıyorsun ya?
Çok tatlı değil mi arkadaşlar?
Arkadaşlar e, kamerada gösterilmiyor ama çok şey bu büyük ve şişko. Lan gel lan buraya. Hayır oymaz. Arkadaşlar bakın. Öyle yapma tamam. Ben güzel şey oldu. Hadi hadi geç evin yuvana. Bak bütün arkadaşların orada. Bütün arkadaşların orada. Arkadaşlar gelmiyor ya. Gel gel hadi. Gel hadi.
Arkadaşlar sopaya bir geçmiş olsun.
Arsız
Geçmiş olsunuzu dileriz yani arkadaşlar.
dileğimizi. Arkadaşlar video için sopamızı kırdık.
Evet arkadaşlar, feda ettik sopayı.
Sizin için arkadaşlar. Yürü hadi gir içeri.
Oh arkadaşlar, keyifleri yerinde.
Mis. Şu arkadaşlarımıza bakın ya içeride. Arkadaşlar içeride bir tane şurada yatıyor bakın. Göstereceğim size.
Evet arkadaşlar, yumurtayı
Şurada yatan var. Onun ayağında Ömer abi anlasın. Ömer abicim bizim yatan yerde yatan bir kuş civcivimiz vardı. Ona ne olmuştur?
büyük bir ihtimal ayak üzerinde zedelenme veyahut da kopma gerçekleşmiştir.
Hmm.
Ve kanadı kırıldı arkadaşlar.
O yüzden onun için de bir geçmiş olsun dileğinizi alırız.
Onu çok zor bağlıyorlar arkadaşlar. Bu yüzden.
Üstünden falan geçiyorlar.
Eziyorlar, o yüzden kanadı kırıldı arkadaşlar.
Şimdi arkadaşlar bir yumurtayı gösterelim şöyle kabuğunu arkadaşlar.
Arkadaşlar haşlanmış yumurta falan olur. Normal yumurta. Kırıyorsunuz ya, anneniz babanız çöpe atar. Onları çöpe attırmayın. Bir poşete koyun. Vakti zamanı gelince de alırsınız, hayvanlarınıza verirsiniz. Yumurta da vermenizi öneririz. Çünkü geçen videomda da izlemeyi unutmayın. Yumurta verdik, seve seve yediler.
Bayıldılar arkadaşlar.
Ee, anında bu ne diye tattılar ve çok sevdiler.
Silip süpürdüler arkadaşlar.
Sizin de her şeyi vermenizi tavsiye ederiz.
Şimdi
Bizim verdiklerimiz gibi.
arkadaşlar esirgemeyin.
Ee, vitaminler var filan. Bazı insanlar diyor, ne diyorsunuz bu karışık yemler oluyor diyorlar. Hayvanları şişirtiyor, öldürtüyor. Ama YouTube'da da YouTube'a da bakarsanız bir, bir sürü şey karışık yem veriyor ve hayvanların hiçbiri ölmüyor. Yaşıyor, daha fazla büyüyor, gelişiyor.
Evet arkadaşlar. Yumurtamızı görüyorsunuz. Şimdi arkadaşlar şuradaki
Kutumuzu alalım.
küçük yem kabımızı alalım. Şunun içinde yumurta bırakmışlar arkadaşlar.
Evet, yavaş yavaş koyalım.
Biraz döküldü arkadaşlar.
Sıkıntı yok ama temizleriz. Güzel oldu arkadaşlar ya. Şimdi civcivimiz,
Civcivim. Sen de geç içeri.
bütün civcivlerimizi çok seviyoruz ve yanındayız hepsine.
Çekelim arka. Şurayı bir.
Evet arkadaşlar, görüyorsunuz.
Şimdi arkadaşlar birazcık bön bön bakıyorlar ama tattıklarında dayanamayacaklar arkadaşlar.
Koyun içine. Sonrasında yiyorlar.
Bir dakika. Bak arkadaşlar.
Yiyorlar hemen.
Bir yiyen Aa, kavga.
Arkadaşlar hadi yiyin yemeğinizi. Arkadaşlar bazen aç olmuyorlar, o yüzden yemiyorlar ama yoksa seve seve yiyorlar.
Evet arkadaşlar. Yavaştan da videonun sonuna gelelim. İzlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar.
Bay bay.
Görüşürüz.